Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in heyecanla beklenen yeni dizisi Şahmeran'dan ilk fotoğrafları paylaşıyoruz. Bildiğiniz üzere internet üzerinden yayınlanan dizi dört gözle bekleniyor. Başrollerinde oldukça sevilen isimler var. Burak Deniz, Mert Ramazan Demir, Serenay Sarıkaya gibi sevilen isimlerin bir arada olması dizini daha da heyecanla bekletiyor. Herkes bu üçlünün dizide nasıl bir performans sergilediğini çok merak ediyor. İşte sizler için diziden ilk kareleri yayınlıyorum.